Evet, kostümümü tekrar değiştirdim. Evet, bu kostümle çok güzel yüzüyorum bu arada. Şöyle bir daha geri dönelim. Ya ne var Şimşek ya? Yine mi ya? Ya şu havuza ne zaman girsem Şimşek kornaya basıyor. Şimşek bıktım ya. Neyse, çıkalım bari. Yarın da diğer kostümümü giyerim. Artık yaz geldi ya. Hep aynı şeyleri giy giy.
Dostum neredesin sen ya?
Ne oldu Şimşek, yine ne var?
Dostum etraf yine birbirine girmiş.
Nasıl yani, anlat bakalım.
Örümcekçim bir tane alevli geyik diye bir şey varmış. Bütün kasabayı yerle bir etmiş. Her yer yangın olmuş yani.
Nasıl ya? Alevli geyik ne demek?
Ya bin bin anlatırım. Anons geçtiler şimdi. Çok fena bir şeymiş ya.
Anlatsana biraz, merak ettim ya.
Dostum kafasında alev varmış ve dokunduğu her şeyi yıkıyormuş. Yani yangın çıkartıyormuş ormanda falan. Kasabadan insanlar kaçmış. Hemen gidip o geyiğin işini bitirmemiz gerekiyor.
Tamam da Şimşekçim, bir geyiğin işini nasıl bitireceğiz ki?
Bilmiyorum dostum. Gerekli aparatların hepsini aldım. Hepsi arkada. Sen yine de temkinli ol.
Peki o halde bas bakalım Şimşek.
Dostum ne kadar da korkunç bir kasaba ya. Şuraya bak ne hale gelmiş.
Tamam Şimşekçim, ver bakalım şu İngiliz anahtarını. Şu geyik neredeymiş bir bakalım. Ne ilginç ya.
Dostum dikkatli ol.
Tamam Şimşek. Ha, hakikaten burada bir şeyler olmuş belli. Kimse var mı? Hey, kimse var mı? Evet, kimse yok. Vay be, arabalar falan yanmış. Aman Allah'ım, burada bir tahta var. O ne ya? Bunun ne işi var burada? Allah Allah, çok değişik bir yer ya burası. Allah geliyor. Hayır. Bu ne ya? Geyiğe bak. Of, aman Allah'ım. Hemen onun işini bitirmem lazım. Demek o bahsettikleri tehlikeli geyik bu. Evet, erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Evet, şuna iki tane çarpalım. Hadi git başımdan. Pis geyik. Al sana. Ee, aa hayır, yangın yangın. Kaç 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 kaç. Allah Allah, bu ne ya? Her yeri yakıyor. Şimşek dostum, dikkatli ol.
Tamam örümcek, sen dikkatli ol.
Ah, burada da biri bisikletle geziyor. Başını belaya sokacak. Gel bakalım buraya pis geyik. Al sana. Bu nedir ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Aman Allah'ım, yandım yine. Hayır, kaçmam lazım. Ah elim. Of. Ah. Tamam. Bu İngiliz anahtarı hiç görmeyecek. Hemen şiddete başvuracağım. Evet. Gel bakalım geyik. Neredesin?
Al sana. Of, hayır, yandım. Aman Allah'ım. Ah, bu ne ya, her tarafımı yaktın. Seni bitireceğim. Ah, aşağıda su var. Hemen suyun oraya gideyim. Belki alevi söndürebilirim. Evet, şöyle bir... Ah, tam arkamda. Ah, sanırım buraya geçemiyor. Al bakalım, al. İşini bitireceğim senin. Benden kurtulamayacaksın. Şuna bak ya, ne biçim bir geyik, hiçbir şey olmuyor buna. Allah Allah, peşimden geliyor. Suyun ortasında durursam eğer beni yakamaz. Senin işini bitireceğim alevli geyik. Bu neymiş ya? Hemen şununla vuralım bir de. Ah, hayır, hiçbir şey olmuyor bu geyiğe. Ne kadar da güçlü. Zaman zaman böyle paranormal olaylar yaşayabiliyoruz. Ama örümcek adam bu işin de üstesinden gelecektir. Şuna bak. Kafasında odunlar falan var. Ah, ayağım kaydı, düştüm. Aman Allah'ım, geliyor. Of. Alev buraya kadar gelmedi. Oy, hayır, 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 kaçmam lazım. Bu ne ya? Geyiğe bak. Çok ürkütücü. Ama senin işini bitireceğim geyik efendi. Ah! Yakalayamazsın beni. Hayır. Hayır, yakacak beni. Kaçmam lazım. Hayır, üstüne çıkayım bari. Ah! Of! Son anda suya girdim, yoksa yanacaktım. Hayır, geliyor ya. Hayır, gelme üstüme, git. Suyun altında kalayım bari, bir şey yapamaz bana. Şuna bak, her tarafı tutuşturdu. Hemen Şimşek'in yanına gitmem lazım. Ah, daha güçlü bir şeylerle buna saldırmamız gerekiyor. Hadi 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 hadi. Neredesin Şimşek? İşte orada. Şimşek. Ah.
Dostum dikkatli ol.
Tamam, dur bakayım, aklıma bir şey geldi. Şu çekici arabasıyla şu geyiğin işini bitirelim. Hadi bakalım, çalıştırdım. Uf. Bu ne ya? Şimşek çok güçlü.
Dostum yanıyorum. Bunu hemen uzaklaştır buradan.
Tamam Şimşek, geyiği hemen uzaklaştıracağım. Ah. Bu ne ya? Koskoca çekici arabasına boynuz attı. Ve hiçbir şey olmadı geyiğe. Bu elimdeki minik tabancalarla hiçbir şey yapamam ona. Hemen daha iyi bir çare bulmam gerekiyor. Evet, şunları bir bitirelim. Şarjörü bir boşaltalım üstüne. Hiçbir şey olmuyor ya. Hemen Şimşek'in yanına tekrar gidelim. Ve Şimşek'i biraz uzaklaştıralım. Gerekli aletleri de arabanın içinden alacağım. Şimşek bas gaza, bas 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 bas.
Tamam dostum, sıkı tutun.
Hemen bas, hemen bas. Geyik gelmeden gitmemiz lazım.
Nereye gidiyoruz örümcek?
Dostum şu aletleri alacağım ya. Şöyle güzel bir bazuka ver bana da şunun işini bitireyim.
Tamam dostum, arka koltukta.
Tamam Şimşek, çek kenara bakayım.
Tamam dostum, çekiyorum.
Dur bakayım bir şu hedef kitlemesi nasıldı bunun? Evet, gayet başarılı. Tamam, o geyiğin işini bitireceğiz. Ya Şimşek bu nereden çıktı ya?
Dostum sorma. Son zamanlarda bu kasabalarda garip olaylar oluyor. Daha bir sürü paranormal olaylar var.
Neyse tamam Şimşek, onları da halledeceğiz. Bak orada.
Ona şimdi vuracağım, dur. Of! Hayır, hiçbir şey olmuyor. Çok güçlü.
Bas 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 bas. Bas Şimşek bas.
Tamam dostum, bastım.
Hemen çek kenara. O geyiğin işini bitireyim ben.
Dostum lütfen dikkatli ol. Bana yanaştırma, tamam mı?
Bu sadece canlara saldırıyor. Al bakalım. Şimdi şu yukarıya kaçalım. Hah. Evet gel bakalım geyik gel. Güle güle sana. Allah Allah. Yani ateşe ateşle karşılık veriyorum. Hiçbir şey olduğu yok. İşte geliyor benimki. Hadi gel bakalım geyik. Gel gel gel. Al sana. Of. Fena boynuz yedim. Hemen yüksek bir yere çıkayım. Hadi oğlum, hadi örümcek, tabanları yağla. Evet. Güzel. Nerede bu geyik? Aha. Güle güle. Ne oldu ya? Geyiğe hiçbir şey olmadı. Aman Allah'ım ya. Peşimi bırakmıyor. Of. Kulübeyi yakacak. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Ne kadar da güçlü ya. Şuna bakın, hiçbir şey olmuyor. Ah keşke Hulk burada olsaydı. Neden hep böyle görevleri ben yapıyorum ki? Tüh. Evet. Bazukayı bitirdim neredeyse. Hiçbir şey kalmadı ya. Şuna bak, kafasından alevler atıyor. Allah Allah. Hala bir şey olmuyor arkadaş ya. Nasıl bir şeydir bu? Al sana. Ah, başka bir çare bulmam lazım. Bu geyiği bitiremedim bir türlü. Şöyle aşağıya gidelim. Suyun oradan ateş edeceğim. Belki o zaman işini bitirebilirim. Hadi bakalım bu lazer tabancasına da karşılık ver de görelim. Oo, baya güzel, baya güzel. Evet, lazerler, lazerler, lazerler. E işte budur, işte budur. Demek ki lazer tabancasıyla bu işi bitirebildik. Hayır, gene kalktı ayağa. Biraz daha sıkalım ya. Sorun yok, hallederiz yani. Örümcek adamdan kaçamazsın. Geyik parçası. Evet. Güzel, sanırım işini bitirdim. Ah, biraz da şunlardan patlayıcı atalım.
Evet, geyik ızgaramız hazır. Yemek isteyenler buyursun gelsin. Tamamdır bu iş. Ah. Seni var ya böyle kızartırım işte. Öyle bana alev falan fırlatmayacaksın bir daha. Örümcek adam bu işi de bitirdi. Evet, geri kalanını adli yetkililer halletsin. Polislere haber versin de Şimşek. Gelsinler bunu incelesinler. Evet, işimiz bu kadar basit. Hemen gidiyoruz. Şimşek bu işte tamam dostum.
Harikasın Örümcek. Yine hallettin.
Tamam dostum. Hadi gidelim bir şeyler yiyelim ya. Köfte yiyelim, köfte ekmek.
Tamam dostum, hemen gidiyoruz.